Tahliye olurken dediydi. Bir daha ayağıma terlik giyersem bana da Haşmet Ağa demesinler diye.
Ben bakarım.
Bak oğlum hadi.
Ne zamandır tanışıyorsunuz baba yiğitle?
Rahmetli babasının çok iyiliğini gördüm. Çok ağabeylik etti bana. Eskiden beri tanırım.
Fatih, yukarıki mahalleden iki tane araba istemişler. Hadi uzayalım.
Tamam. Abi biz kaçtık.
Baba biz kaçar.
Hadi selametle, selametle
Baba saygılar.
Eyvallah, eyvallah kral.
dikkatli olun. Müsaadenle şu telefona bir bakayım.
Alo, iyi akşamlar. Paşabahçe Hüsran Sokağı bir taksi alabilir miyim?
Ben bir anons geçeyim. Şimdi araç yok dükkanda. Ha, kaç tane? İki tane. Peki efendim, peki. Peki.
Sizin meseleniz benimle. Başkasının canı yanmasın.
Sen bu işleri iyi bilen adamsın Sabri. Eğer sen bir mesele çıkarmazsan burada da hiç kimsenin canı yanmaz.
Sabri. Sabri. Ali Rıza. Ali Rıza.
Ne oldu abi?
Sabri'yi aldılar. Kaldırdılar götürdüler.
Ne? Baba.
Geçmiş olsun Haşmet Ağa.
Ee, baba, Ali Rıza.
Mekanını basıyorlar. Adam kaldırıyorlar. Sen posta güvercini gibi bana haber getiriyorsun. Hayırdır Kara Hasan? Niye gereğini yapmadın?
Senin Sabri delikanlı adam. Ortalıkta çoluk çocuk vardı. Kimse zarar görmesin diye müsaade etmedi. Yoksa bilirsin ağa, benim misafirimi, benim cesedimi çiğnemeden kimse alamaz.
Ey maşallah.
Baba, Sabri abi kaçırılmış, siz burada birbirinize racon mu kesiyorsunuz? Ne yapacağız?
Sen bir şey yapmayacaksın. Sen evine gireceksin, oturup bekleyeceksin. Ben gereğini yapacağım.
Hasan abi arabanın plakasını almış. İzin verin biz de arayalım.
Delikanlı, bu senin taksinde eşyasını unutan müşteriyi aramaya benzemez. Bu konu seni aşar.
Haşmet Bey, öfkelisiniz anlıyorum. Ama bu gurur meselesi yapacak bir konu değil. Bir insanın hayatı söz konusu. Yerinizde olsam kimsenin yardımını hakir görmezdim.
Yardım etmek istemene eyvallah. Ama artık sen Ersoyluların hasmısın. Onun için benim bu konuyu kendim halletmem daha uygun olur. Müsaade et. Estağfurullah. Oğuz.
Bütün bunların hepsi benim suçum.
Ben bir durağa kolaçan edeyim. Bakayım asayiş Berkemal mi?
Sabri abinin tehlikede olduğunu bile bile sırf babamla tartışmamak için yanında gelmesine izin verdim. Evden tek başıma çıksaydım eğer bunların hiçbiri olmayacaktı.
Dünyada olup biten her şey için kendini suçlamayı bırak Halide. Sana dediğim gibi, eğer onlar Sabri'yi almayı kafalarına koydularsa öyle ya da böyle alacaklardı.
Hala Burak'ın adresini kimin verdiğini söylemeyecek misin?
Söz verdim, söyleyemem. Ama şimdi bir söz de sana veriyorum. Ne pahasına olursa olsun Sabri'yi bulup getireceğim.
Ran ran. Ran ran. Fiko gülme. Beni de güldürüyorsun. Rın rın. Rın rın. Rın rın. Böyle bir efekt de koy.
Tamam.
Sabri abi. Arkadaşlar merhaba, ben Burak Ersoylu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sabri abi yanımızda. Kendisiyle sanayideyiz ve çapaklı elektrik challenge'ı yapacağız.